Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size muhteşem bir yerden sesleniyorum. Neuschwanstein'dan sesleniyorum. Burası bir şato. 2. Ludwig tarafından yapılmış bir şato. Orayı görmeye gidiyoruz şimdi. Ve şansımıza hava muhteşem. Nisan ayındayız, 20 derece ve bilet de bulabildik. Normalde biletler çok çabuk tükeniyor. Ama biz bugün buraya gelebildik çok şükür. Şimdi bu muhteşem şatoyu size göstereceğiz. Şuradan da bir manzara hemen size göstermek istiyorum. Şato hemen burada. Bakın. Buradan da bir yol gidiyor. 40 dakika bir yürüme mesafesi var yukarıya ama isterseniz fayton da kullanabilirsiniz. Biraz beklemeniz gerekiyor onun için. Ama biz bu güzel doğanın manzarasını çıkarıp yürümek istiyoruz. Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor. Takipte kalın, bir yere ayrılmayın.
Arkadaşlar, Disney'nin uyuyan güzelinin masalsı şatosuna ulaştık. Çok mutluyum. Gerçekten Bavyera'nın büyüleyici doğasına adeta bir ressamın yerleştirebileceği güzellikte olan muhteşem bir şatoya geldik. Şimdi de size birazcık bu şatonun hikayesinden bahsetmek istiyorum. Bu büyülü şatonun aslında çok üzücü bir hikayesi var. Şato 1869 yılında Kral II. Ludwig tarafından yaptırılıyor. Ve bu inşası şatonun 1886 yılında bitiyor. Yani oturmaya hazır hale geliyor. Ve tabii bu zaman zarfı içerisinde 18 yaşında tahta geçen 2. Ludwig bunu sürekli izliyor, bunu izlemekten keyif alıyor. Ama maalesef içinde yaşayamadan deli ünvanını alarak başka bir şatoya kapatılıp aynı yılda ölüsü bulunuyor su kenarında. Çok üzücü bir hikayesi var. Yani yıllarca bu saraya bakıp işte bunun hayalini kurup sonra burada yaşayamamak gerçekten aslında çok üzücü. O zamanlar 2. Ludwig böyle çok sanata düşkün, politikadan uzak bir insanmış. Parayı da buralara yatırıyormuş, saraya, güzel şeylere. Neoromantizm tarzda yapılan bir bina. Ama içi hani ne kadar orta çağına meraklı da olsa bu kral, içini lüks döşetmiş. Mutfakta sıcak su da varmış bu sarayın içinde. Biz de şu anda bekliyoruz. Çünkü bilet aldığınızda burada sıranızı beklemeniz gerekiyor. Saatiniz geldiğinde sıraya yaklaşıp içeri girebiliyorsunuz.
Böyle bir hikayesi var bu sarayın. İçeride çekim yapmak yasak. Sadece dışarıdan çekim yapılabiliyor. Drone da yasak. Üstünden geçiremiyorsunuz. Gerçekten bu üzücü hikaye beni biraz etkiledi. Biletlerle ilgili size fiyat vereyim. Biz 23,5 euroya kişi başı, yani bir yetişkin ücreti ödedik. Çocuklara 2,5 euro ödüyorsunuz. İsterseniz yukarıya faytonla çıkabiliyorsunuz dediğim gibi ama biz tercih etmedik. Bu doğanın, bu güzel Bavyera doğasının manzarasını yürüyerek görmek istedik. Yani burayı tavsiye ediyorum. Şöyle bir şey var. Kışın geldiğiniz zaman bu doğa manzarasını çok göremiyormuşsunuz. 2'ye kadar beklemeniz gerekiyor. Çünkü sis çöküyormuş buralara. O yüzden biz şu anda Nisan ayında geldiğimiz için hava da çok güzel. Her şeyi çok net görebiliyoruz. Yani herkese tavsiye ediyorum. Aslında bence kışı da çok güzeldir manzara olarak. Belli saatleri takip edip ona göre gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Mutlaka yolunuz Almanya, Bavyera tarafına düşüyorsa bu şatoyu görmeden bence ülkeden ayrılmamalısınız.
Evet, şimdi aşağı inme vakti geldi. Burası gerçekten çok kalabalık. Herkes burada fotoğraf çekilmek istiyor. Şimdi biz Marienbrücke yani Marien Köprüsü'ne gideceğiz. Orada da şatonun güzel fotoğraflarını çekeceğiz. Oradan da bir yayın yaparım. Evet, muhteşem şato arkamızda kaldı. Marien Köprüsü'ne doğru yürüyoruz. Gerçekten muhteşem bir manzara var arkadaşlar burada. Yani böyle bir şeyi çizseniz, <laughs> yani bilmiyorum, hani çizilemez bir şey, öyle diyeyim. Şimdi hemen size çevireyim gördüğüm manzara. Arkamdaki bu. Hemen önümdeki manzaraya bakın. Alpsee ve hemen Almanya'daki Alpler. Gerçekten muhteşem. Bu da 2. Ludwig'in önce ailesiyle oturduğu saraymış. Daha sonrasında da buradaki şatoyu yaptırıyor. Ama talihsizlik tabii ki, çok fazla içinde vakit geçiremeden yaşamını bitiriyorlar ya da kendisi bitiriyor. Orası tam bilinmiyor, ölü bulunuyor. Trajik aslında. Yani düşünecek olursanız emek verip yıllarca uğraştığınız bir şeyi yaşayamamak bence gayet üzücü.
Evet. Brücke'ye geldik. Bayağı korkunç. Sarp, dikkat et.
Naja, können wir. Nee, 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 du musst mal aufs Schloss achten.
Arkadaşlar, ben sanırım bu köprüyü geçemeyeceğim. Çünkü gerçekten korkuyorum şu anda. Tahtalar sallanıyor. O yüzden de beni birazcık bu korkuttu. Sadece size de görüntü gösterebilmek için şatonun görüntüsünü şöyle size çok biraz daha gittim. Sadece görebilin diye ama gerçekten çok korkuyorum. Bu kadar arkadaşlar, devam edemeyeceğim. Gerçekten yükseklik korkusu olanlar için biraz tehlikeli bir yer. Görüşürüz.